Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yine arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ay yine diyorum arkadaşlar. Hatırlıyorsanız en son yıllarda oynuyorduk arkadaşlar. Artık dünyada oynayalım artık arkadaşlar. Sizinle beraber çok özledim. Yıllardır dünyalarda oynamıyorduk. Karşınızda doğanın şeyi. Papan az önce suda yüzüyordu. Ulan senin var ya papan. Suda yüzülür mü? Deli papa. Bak yüzüyor arkadaşlar. Arkadaşlar artık Minecraft'ta papağanlar yüzüyor mu anlamıyorum yani suda. Delice bir manzara var. Neyse arkadaşlar bugün sizinle beraber oynayacağız. Ve artık arkadaşlar daha iyi oynuyorum. Bu yüzden sizinle birlikte çekmek istiyorum. Şu odun kıralım da. Arkadaşlar iki odun kırmayacağım sadece. Çoğu YouTuber iki odun kırıyor. Çalış şeyler yapıyor öyle şeyler. Çalışma makinesi çalış çalışma şeyi yapıyorlar. Çalışma masasıydı bunun adı. Şunu biraz kırayım da arkadaşlar. Kırmam lazım biraz. Sonra öyle daha çok fazla eşya yapayım da şöyle biraz eşya yapalım. Kırayım bayağı bir kırayım da arkadaşlar. Kır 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 kır. Benim biraz oduna ihtiyacım var. yedi odun yeterli şu an için. Yap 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 yap. Arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir tane dokunuyorum ama pek bu telefon bozuk arkadaşlar. Babamın telefonu. Aha, oldu. Bak şöyle odun yirmi odun kaldı. sekiz tane yaptım yanlış. Aha şey çıktı. Ben şöyle o şey yapayım. Tahta balta. Bunu. Bunu. Kürek diye yapayım. Kum falan buluruz. Kum bulursak diye yaptım. Kıralım da odun şeyimizi harcamayalım şunu. Ben uçan enderman gördüğümü zannettim aslında. Normalde Minecraft'ta bir uzun ucuda uçan bir enderman vardı. Bilenler vardı, ışınlanmıyordu yani, uçuyordu direkt. Ya böyle delici bir şey yoktu o zaman, orada delici bir şey vardı hatta. Ya böyle delilik olmazdı arkadaşlar. Arkadaşlar taş kıralım. Taş eşyalar yapalım. Bizim taşa da ihtiyaç. Belki demir çıkar arkadaşlar. Şunu bir kırarsak. Yok, demir çıkmadı. Demir çıkar diye şansımız vardı belki dedim. Yaver gider dedim ama çıkmadı. Ben şu taş kırayım arkası biraz. Taş kırmamız lazım ki taş eşyalar yapalım. Taş eşyalar önemlidir. Odun, odun yerine pek ben taş kullanmayı daha tercih ederim. Çünkü odundan daha iyi arkadaşlar. Tahta kılıçtan daha iyi. Kendimizi koruyabiliriz arkadaşlar. Canavarlar ama çıkar şimdi. O üç tane yün bulamayıp da yatak yapamazsak arkadaşlar. Canavar çıkar, onlarla kendimizi koruruz. Yani tahta kılıç ne işe yarar ki? Taş kılıçta da pek iskeletlere karşı savunamıyorum ben. Heh, kömür çıktı arkadaşlar, iyi ya. Ev yaparken ışık, ışık, ışıklı yapar bize kömür. Şu bir güzel şeyler yapar. Ay dur bir dakika ya.
Kömür, şu bloklar. Bak şu anda yapmaya gerek yok. Mangala gerek yok arkadaşlar. Mangal niye yapalım? İhtiyacımız yok şu anda. İhtiyacımız yok mangala. Kır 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 kır. Arkadaşlar biz şöyle düzenimizi bir kuralım da sonra gideriz maden buluruz. Madende çalışmaya başlarız. Taşlar falan buluruz. Çalışırız öyle madende bir şeyler buluruz. Sonra kendimize evimizin ihtiyaçlarını karşılarız öyle evimizde işlek ihtiyacımız var. Kömürlerle meşale yaparız ve o onları yaparız. Sonra kıralım. Taşlı kıralım aynı zamanda. Çünkü taşla da ihtiyacımız olur. Kömürler bitti mi? Bitmedi ya. Kömür, otuz tane kömür var. Demir çıksa çok mutlu olurum. Taşlı toplayalım. Topla topla koyun bulmamız lazım ama kılıç taş kılıçla halledeceğim koyunların işini. Tahta kılıç hiçbir işe yaramaz. Doğru düzgün bir şey değil yani. Oyuncak gibi bir şey yani. Bak koyunları öldürmek çok zor yani. O koyunları tahta kılıçla otuz saatlik buluyorsun. Zaten direkt elde çok uzun oluyor. Kır arkadaşlar kırk, kırk altı tane topladık. Şu var şuraya da kıralım. Bayağı bir kırdık. Şu toplayayım şunu. Alayım da elli altı tane taş. İşimize bayağı bir yarar da. Bizim arkadaşlar şöyle kırçar. Karpuz. Oha. Bari ben bunu halledeyim de taş. Kılıca gerek yok şu anda bunu hallederken. Ö. Öl. Buraya gel lan. Kanun namına durmanı emrediyorum. Dursaydım bari öl. Kanun namını kaçmaya başladı kanundan. Kanundan kaçtı. Bunu şikayet etme. Bunu biz kameralardan buluruz arkadaşlar. Kameralardan bakarız nereye kaçtı. Polis gibi hani. Çok iyi polislik yapıyor arkadaşlar. Nasıl tam da çok iyi bir polisim. Neyse arkadaşlar dalga geçmeye gerek yok da. İnek. Kanun namına dur sen de. Dur lan. Durmadın. Hareket ettin. Ve öldün sonra ölürken de hareket ettin. Niye hareket ediyorsun oğlum? Herkes de kaçıyor. Tavuk hareket etme kanun namına. Neyse sen uğraşacak. Aha hareket etmedi. Şimdi hareket ediyor. Ulan ben sana hareket etme dedim. Ona hareket et, etmedi demedim şu an. Dur. Biraz sadece next süresini söylemedim ona doğru. Ama ben ona ne kadar bekleyeceğini de söyledim. Değilsem o zaman niye direkt direkt kır arkası kır kır kır. Bu biraz işe yarar.
Belki süpürge yaparız öyle. Demir bulsak bir demir çıksa şuradan bir. Mutluluktan havaya uçalım. Baksanıza taş kılıç şeyi azaldı ama. Kaç. Zırhına bakın. Gel lan. Aklı neyse kendimi Ender Enderman. Tabii. Aksi kendi iskelet farkındaysınız. İskeletler güçlü yaratıklardır. Kendimizi korumamız lazım. Ay ne yaptım lan ben, delirdim. Taş kılıcımın tadına baktıracağım ona. Kanun namına taş kılıcımın tadı. Nerede lan? Zombi. Kanun namına ikiniz de durun. Aksi zombiye bakın kafasındaki şeye. Kanun namına öl. Kanun namına öl. Kaç. Ne çıktı? Zombinin şeyi çıktı arkadaşlar. Tak onu kafama. Aksi hayırlı olsun. Yeni zırh. Özel bir zırh geldi. Kafamıza artık yeni bir özel bir zırh var. Öldürdük. Bir koyun ama işe yaramaz. Asla saldırma Enderman'e. Vurursam ayvayı yerim. Enderman güçlü yani arkadaşlar. Benim suya kaçar taktiğim var benim bir tane ama suya kaçmam gerekiyor. Sudayken onu zaten direkt bug'a sokuyoruz. O direkt geliyor yanımıza. Dayak yedirte yedirte bitiyor işin. Aha su var. Enderman'i getirelim bari. Enderman abi. Enderman abi getirirse şu an bizi döver. Burada döver yani biraz can dövmemesi için biraz. Bak benim sadece iki tane yünüm var. O koyun yünü zaten aynı olmadığı için yani işe yaramaz bir işe yaramaz. Enderman abi direkt madenden çıktı. Birileri geldi onları döveyimdir. Evinden çıktı. Nerede bu Enderman? Enderman abi. Gel oğlum küçük küçük. Enderman nasıl çağrıldığını bilmiyorum arkadaşlar ben. Yani Enderman nasıl çağrılıyor? Lütfen o yorumlarda yazın. Yani Enderman kucu kucu diye mi çağrılıyor acaba? Enderman çağırma metodu. Yeni. Mustafa tarafından. Ben biraz bu madenle gezinsem mi arkadaşlar?
Şöyle bir madende gizlenemişim arkadaşlar, ölürmüş. Da ben doğru hayat kuramadım. Eğer ki gece olursa ve yünüm yetmezse bana. Vallahi ben arkadaşlar ben direkt bu madene kalırım. Arkadaşlar siz niye toprağın altında kalmıyorsunuz? Ya madene vakit geçiririm arkadaşlar. Yani taş bulurum, demir bulurum. Kendime belki san Creeper çıkarsa nane yerim arkadaşlar. Sanki bu karaldı mı? Yoksa direkt mağarada olduğum için mi? Arkadaşlar hızlı olmam lazım. Hızlı hızlı hızlı. Çok şey yap arkadaşlar. Arkadaşlar kendimi koruyamam ben bu yaratıklara karşı. Ben güçlü değilim. Işık yapacağım arkadaşlar. Şeyimi yapacağım. Mecbur bu madende kalacağız arkadaşlar. Kendimize küçükten bir şey yaparız. Öyle küçükten bir ev. Yani aslında direkt kendimizi koruruz orada. Şöyle bir tane meşale yapalım. E, dört tane meşale oluyordu. Oh be, dört tane biraz da bir tane yetmez bana. Ben meşale koya koya giderim. Zombi mi vardı burada? Tövbe. Estağfurullah. Kapatalım da madeni. Creeper gördük arkadaşlar. Bak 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 bak. Tıps yapsana istiyorsan yani. Aksi bu madende kalacağız aksi geceye kadar. Gece olduğunda açacağım aksi kamerayı. Arkadaşlar galiba sabah oldu sonunda. Artık korkuyorum ya. Meşaleyi al. Arkadaşlar sabah oldu sonunda arkadaşlar. Sabahtan beri burada canavarlar geliyor. Ben ne yapayım? Örümcek var arkadaşlar şurada. Zombi var. Kaç. Sonunda arkadaşlar sabah oldu. Kaçabilirim. Creeper'larla savaştım. Allah, benim hemen bulmam lazım bu koyunu, yoksa ben yine yaşayamam. Sabahtan beri bekliyorum arkadaşlar. otuz yıldır bekliyorum arkadaşlar. Bu hal sonunda acıktım zaten. Kaç tane karpuz yedim. Bayağı bir karpuz yedim, acıktım. Acıktım, güne yiyeyim. on iki karpuzumuz kaldı arkadaşlar. Acıkıyorum ben sürekli. Orada bekleye bekleye savaştım zaten oradan zaten. İki tane creeper'la savaştım. İki tane zombiyle savaştım. Hatta bir tanesi boğulmuş oldu. Az önce zaten direkt kaçarken zombi vardı. Onu saymadım ama saysam mıydım? Biraz güçlüydü arkadaşlar. Arkadaşlar kumların olduğu bölgeye mi gitsek ya? Şimdi koyun orada yoktur bence. Ya da orada da kömür var arkadaşlar. Ta buradan gördüm. Kömür kokusu alır gibi yani. Kömür canavarı olduk sanki. Allah sana almayayım da arkadaşlar yerince. Bakın yer kalbim yok sadece benim. İyi yani. Ay, ölmeyeyim de bu olarak. Normal yüzsem mi yok ya, hızlı yüzeyim. Değişik değişik balık. Pirana, pirana, piranaya benziyor ya. Pirana, piranaya galiba onlar pirana. Ama niye saldırmıyorlar? Böyle uslu olsunlar aferin, yoksa döverim ben onları.
Arkadaşlar kır odun. Kumdan arkadaşlar cam yaparız. Bir de şeyler çıktı arkadaşlar. Kum türleri çıktı. Değişik değişik renklerde. Bizim arkadaş kuma aşırı gitti. Kumla cam yapacağım ben. Cam yapalım ki burada hem zaten meşale de yapacağız hem camımız olur. Evimiz için dekorasyon eşyalarını alalım da öyle dekorasyon aslında şeylerin dışını yapacağız bu camlarla. Küçülteceğim zaten, bayağı bir kum topladım arkadaşlar. Bu kadar fazla pişirmeye gerek yok. Gerek arkadaşlar, çok az yeterli. altı tane pişirim yok ya. on üç bu kadar da biraz olur ama. Arkadaşlar şu panda, aha. Panda diyorum yanlışlıkla. Pandaya benzettim bunları. Sonunda arkadaşlar, sonunda. Bir demir bulsam güzel olur ama. Ulan var ya, demiri de bulamadık hiç. Demiri bulsak şanslı olurduk. Elmas zaten hiç bulunmaz, imkansız. Elmas, altın falan. Demir bulsak iyi olur. Direkt odun, odun ihtiyacımız var. Ben odunları sevmem. İki tane koyun var. Ulan sabahtan beri arıyorum. Bari biriniz karşımıza çıksın, öldüreyim de sizi. Ölün. Öl, öl, öl. Yemek, yemek, yemek. İnek de var orada. İneğin sütünü alacağım. Bunun için kova ihtiyacım var. De, kova içinde demire ihtiyacım var. Demir içinde bir madene gitmem lazım. O kadar uzadı. Ben biraz ben biraz ev dekorasyonu yapmam lazım. Şurada normal normal güzel ağaçlar var. Koyun, bebek koyunlar. Annesi çaktırmadan öldüreyim. Hiç fark etmesin annesi. Ama belki bir canavar dönüşecek oyun sonra. Sonra da benim işime bitirir bebek. Öyle olması imkansız ama bebek koyunu öldüreceğim arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor ama annesinin yanına göndereyim şunu be. Şşt lan, buraya bak. Annenin yanına gitmek ister misin? Hadi götüreyim, bay bay. Neyse. Şöyle arkadaşlar odun var. Odun. Aksi bu arada biz niye taş bunu kazıyım? Bizim zaten çalıştığımız çok fazla taşımız var. Yemek toplayalım da arkadaşlar, yemek yemek. Koyunların etleri güzel olur. Evet. Koyun etini ver bana. Etini ver. Etini ver bana, acıktım ben. Acıkmadım şu anda ama acıkmış sayılırım. Koyun eti yiyelim, çok güzel olur. Neyse arkadaşlar. Biraz var toplayalım ya. Biraz bunu da toplasak da. Keşke yapmasaydık, hiç kullanmadık zaten doğru düzgün. Çok küçük işlerle kullanıyoruz arkadaşlar bu. Ben hızlı toplamak istiyorum yani biraz bunları. Şöyle biraz bunun için biraz Taşa ihtiyacımız var. Taşımız var zaten arkadaşlar. Böyle bir taş topladım biraz mağaradayken. Küçük çok az taş topladım ama az taş topladım biraz. Odunumuz ner odunumuz yok ki doğru düzgün de. Odunumuz olsa. Şimdi arkadaşlar yatak da yapalım. Yatak da yapalım bari. Bayağı bir yünümüz var arkadaşlar. Hmm, şöyle şimdi. Arkadaşlar. Neyi yani şu taş baltaydı. Bir de taş kılıç yapalım. De Anam bizim taş kılıcımız varmış. Neyse arkadaşlar en azından yedek bir tane olur. Yedek şu taş baltayla yatağı, yatağı da bir yere koyalım içerimize. Um, şu hangisini neyi koyacak taş. Ha, şunu koyalım. Tamamdır. Şu kıralım arkadaşlar, bakın çok hızlı kırıyor arkadaşlar bu. Hızlı kırıyor yani arkadaşlar. Taş baltası çok iyi. Aha yemek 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 yemek. Arkadaşlar yemek gördük. Yemek karpuzum benim. Buradaymış karpuzum. Canım karpuzum. Canım karpuzlarım. Ay ben şuna şu nerede ki? Kır arkadaşlar kır. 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 Arkadaşlar karpuz bulduk. Mutluluktan havaya uçuyorum. Yemek değer. On sonsuz yemeğimiz var neredeyse arkadaşlar. Sonsuz yemeğimiz var neredeyse. Aksi yemek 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 yemek. Sonsuz yemeğimiz de sonunda arkadaşlar. Yemek topla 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 topla. on beş tane, on beş bin tane topladım ya. elli bir, altmış dört. Biraz daha karpuz var arkadaşlar. Karpuzları biz doymayız ya. Bayağı bir karpuz topladık. Karpuz bu kadar karpuzdu. Cidden bayağı bir karpuz varmış. İyiymiş ha. Ama bu odunlar biraz garip ya. Pek benim fazla istediğim türden değil ama neyse toplayacağız. Bizim oduna ihtiyacımız var. Yeni tarif kezde benim istediğim odunlar pek beyaz odunlar arkadaşlar. Beyaz odunlar çok iyi arkadaşlar. En sevdiğim şu beyaz odunlar. Entry üç yüz gelince yaptığım şey. Boro şey. Aksi abone olup like atmayı da unutmayın. Şöyle girelim. Topla. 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 Neyse. Aks. Oduna ihtiyacım var. Ben bayağı bir odun kazayım da arkası. Geliyorum. Zaten görev aksi ben yaratıcı moddan almıyorum, onu söyleyeyim size. Zaten alsaydım direkt şeyler gözükürdü. Gözükmez yani yaratıcı modda olunca şeyler gözükmüyor arkadaşlar. O görev şeyleri. Mesela sizin rozetler falan gözükmüyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar kömür topladık da tam kömürü toplamadık. Şöyle bir yatağa yatayım da arkadaşlar. Bakın karşınızda biraz bir gece daha topladım. Bakın arkadaşlar topladım, otuz bir tane odun topladım.
Bari gece oluyor arkadaşlar. Aa. Uyuyalım arkadaşlar şu anda. Piş piş piş. Uyuyoruz. Heh, tamam arkadaşlar, yatağı alalım. Başlayalım arkadaşlar. Güne biraz daha odanı toplayayım da arkadaşlar sonra size geri döneceğim. Şöyle. Oh be arkadaşlar, sonunda topladık. Topla bir altmış dört stack bir de yirmi sekiz şey yirmi sekiz getirdim. Yani bir stack doldurduk şöyle altmış dört taneye. Bir tane de yirmi sekizlik yaptık. Artık sonunda ev yapabiliriz artık. Odunumuz var, kömürümüz var. Kumumuz da var, camımızı yapacağız arkadaşlar. Yani biz bayağı bir aşırı cam yapacağız. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda arkadaşlar sizinle beraber bir beraber bu evi yapacağız arkadaşlar. Evet, tamamlayacağız. Yani bugün o video geliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.